Merhaba arkadaşlar. Bugün satrançta yeni bir konu öğreniyoruz ve ismi korunmasız bir alete alma. Yani bedava taşları nasıl toplayacağız onu öğreneceğiz. Bu hem çözmesi kolay hem de oynarken görmesi çok kolay bir konu. O yüzden çok eğlenceli ve hızlı bir şekilde görebileceğiniz bir konu bu. Ama satrançta önemli. Bedava taşları eğer göremezsek, rakibin bırakmış olduğu veya pozisyon gereği oluşan bedava taşları almazsak oyunda geri düşeriz veya öne geçme şansımızı kaybederiz. O yüzden konu önemli ve bir an önce hemen ben üç tane soru çözeceğim. Bu üç soruyu çözünce ne kadar kolay olduğunu anlayacaksınız ve satranç maçlarınızda da bu şekilde bedava taşları olduğunda da yeme hamlelerini kaçırmamanız için önemli bir konu. Başlayacağız. Ama önce biz her zaman yaptığımız gibi notasyonlarımızı yazalım. Notasyonlar eğer taşların yerlerini notasyon harfleri ve sayıları olmadan da bilebiliyorsanız o zaman hiç sıkıntı değil. Bunları yazmanıza gerek yok. Ben şahın hemen E birde olduğunu da sayılar ve harfler olmadan da bilebiliyorsak değil. Notasyonumuzu yazalım. Hem çalışma kitabımızda Satranç Akademisi adım bir kitapta e, renksiz olduğu için kitabımız renklendirmek adına renkli kalemler kullanabilirsiniz. Böylece e, hem renklendirerek ilginizi de arttırabilirsiniz. Odaklanma seviyenizi de yükseltebilirsiniz. Siyah beyaz sayfaları çok sevmez. O yüzden renklendirmenizde fayda var. Mesela alfabemizi ve sayılarımızı biz mavi yaptık. Yeşil rengi kullanarak taşlarıma bakıyorum. Şimdi kendi taşlarımı önce okumam lazım. Rakibin taşlarını okumam lazım. Belki hemen gördüğünüz cevabı e, görmediyseniz de biraz videoyu durdurup e, bakabiliriz. Nereye kadar geldi, ne oldu? Bunu hemen anlamamız için birazcık zaman ihtiyacı hisseden öğrencilerimiz olabilir. Hemen gören öğrencilerimiz de olabilir. Siz öncelikli olarak eğer görmediysek videoyu durdurup biraz düşünüyoruz. Ondan sonra da e, videoyu tekrar oynatabiliriz. Ve görenler için de oyun nasıl okunur? İşte bunu basit sorularda kolaymış gibi gözükse de bizim yapacağımız şey şu. Taşlarımızın yerleri, konumu, nereyi tehdit ediyoruz, alanımız neresi, hakimiyet alanımız nereler, bunları okumamız lazım. Rakibimizi de okumamız lazım. Örneğin şahımıza bakıyorum. Şahımın kontrol alanlarını artı işaretliyorum. Evet. Buralar bize ait. Piyonumun kontrol alanlarını da işaretliyorum. Buralar da bize ait. Piyonumun kontrol alanlarını da işaretliyorum. Buralar da bize ait. Aynı zamanda filimi de işaretliyorum. Ve bu filimin işaretlediğim alanlar içerisinde herhangi bir taşa denk gelmişsem eğer O zaman o taşı da yiyeceğim elbette. Burada gördüğünüz gibi filin gittiği alanlara baktığım zaman çaprazlamada karşıma at çıkıyor. Demek ki atımız bedava. Rakibin atını ne yapacağım burada? Rahatça yiyebilirim. Şimdi bu yeşil işaretlediğim, artı işareti koyduğum yerler beyazın hakimiyet alanı. Tahtanın bu bölgelerine hakimler. Bir de siyahlara bakalım nerelere hakim. Piyonuna bakıyorum. Bunun piyonuna bakıyorum. Rakibin bu piyonuna bakıyorum. Çaprazında kendi taşı var. Ata bakıyorum. At yine burayı tehdit ediyor. Burayı tehdit ediyor. Burası, burası, burası ve burası. Şimdi atın da o şekilde. Şahına bakıyorum. Şah da buraları tutuyor. Şimdi kimin üstün olduğunu birazcık, eğer bu fil atı yemiş olmasaydı bile kimin üstün olduğunu anlamak için bu artı işaretlerini saymamız bile yeterli olabilirdi. Örneğin bakıyorum iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, bir de atı sayarsam on dört tane kare hakimiyet alanında beyazların. Siyahlara bakalım bu konuda. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane artı var. Şimdi üstünlüğümüz bariz ortada. Ayrıca hamle sırası beyazlarda olduğu için tempo da bizde. Ve böylece siyahların hiç korunmayan bir taşını yiyebiliriz. Bu kadar hakimiyet alanı e, içerisinde tabi at korunuyor olsaydı o zaman işler biraz karışıktı. Çünkü e, iki piyon iki piyon var ve piyon oyun sonuna gidiyor. Beraberlik kokuyor oyun. Ama şimdi üstünlüğü ele geçirme şansımız var. Ve biz de bu üstünlüğü hemen ne yapacağız? Elimize geçmiş bir fırsat varken hemen yiyeceğiz. Satrançta e, daha önce korunan taşlar vardı. E, korunan taşları yerken ne yaptık? Puanlarına biraz bakmıştık. Yani küçük puanlı bir taş büyük puan taşı yiyebilme pozisyonundaysa o zaman kesinlikle yiyorduk, hatırlayın. Ama büyük puanlı bir taş küçük puanlı bir taşı yiyecekse o zaman koruması olup olmadığına bakıyor. Örneğin bir vezir atı yiyecekse bir piyon da atı koruyorsa gidip vezirle atı yemezsiniz. Çünkü korunuyor, vezirimizi kaybederiz. Yani dokuz puanlık bir kaybımız söz konusu olacak. O yüzden onu yapmayız. Yine bakın şu şekilde A, B, C, D, E, F, G, H. Bunları kitabımızda istediğiniz kalem rengiyle yapmakta özgürsünüz. Şimdi siyahlarla oynayacağım ortaya çıktı. Hemen siyah nokta dikkat ettim. Siyahlar beyazın korunmayan bir taşını yemesi gerekiyor. Yine burada videoyu durdurabiliriz. Veya hemen gördüysek çok harika. Görmediysek de videoyu durduruyoruz ve burada hangi taşı yiyeceğimizi bulmaya çalışıyoruz. Şimdi yine hakimiyet alanlarına bakacağım ama hemen gördüğünüzü biliyorum. Ama yiyebilen yerim var mı ona bakacağım. Mesela piyonlarım çarpı koyalım şurada. Burada herhangi bir taş yok. Atın alanına bakıyorum. Çarpı çarpı. Kendi taşına denk geliyor. Kendi taşına denk geliyor. Çarpı çarpı. Hep boşluklarda. Şu piyonumuzda burası çarpı. E, filime bakacağım. Şimdi şu piyonlara bakalım. Şurası çarpı, burası çarpı, burası çarpı. Şu filime baktığım zaman aynı zamanda şurada çarpı ve burada bir tane taşa denk geliyor. Bu taşın da hiç koruması yok.
Koruması olmadığı için hemen gözüme çarptı. Bu kadar hakimiyet alanı bizim. Şurada piyondan dolayı. Şimdi bu kadar alan bize ait. Ve fili de yiyebileceğimi gördüm. Ve bedava olduğunu da gördüm ben. Fille bakınca böyle. Şahın hakimiyet alanlarını çizmedik. Çizdim. Şahımız da şurası ve şurası hakimiyet alanları. Şimdi bunu biraz eğlenceli hale getirmek istiyorsanız eğer beyazı da kontrol edin. Soruları çözerken şöyle yapabilirsiniz. Yani bir beyaza bir de siyah tarafından bakabilirsiniz. Şimdi burada hamle sırası evet siyahlarda ama beyazlar da olsaydı ne olurduya bakabilirsiniz. O zaman ne yapabilirdik? Savunmamızı nasıl oluşturabilirdik? Hamle beyazlarda olsaydı bakın siyahın kaçacağı pek beyazın kaçacağı herhangi bir yer yok gözüküyor ama koruyabilirim. Piyonumu öne alarak koruma hamlesi yapabilirim. Şimdi şöyle yapalım bakalım. Buralarda bize ait yerler. Atımıza bakıyoruz. Buralar at yerler olarak bakalım. Bunu gözümüzle yapacağız satranç maçı yaparken. Gözümüzle e, gidebileceğimiz yerlere bakıyorum ve nerelere gidebildiğimi kontrol etmem lazım. Şimdi bakalım buralar da bize ait. Evet. Yeşillerle turuncular birbirine yakın pozisyonda duruyor ama bedava taş hamle sırası kimdeyse onun üstünlüğü var. Eğer hamle beyazda olsaydı ne yapardı ya da düşünürseniz eğer o zaman işte satrançta gelişimi sağlamış olacağız. Çünkü satranç tek taraflı oynanan bir oyun değil, iki taraflı ve rakibin ne yapacağını kestiremezseniz oyunda kaybetme olasılığımız artmış oluyor. Şimdi biz burada bunu da hemen A, B olarak da yapalım. Zamanımız kalmadığı için hemen şöyle yapalım ve bu soruyu da çözelim. E, F, G, H, hemen bir, iki, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi rengimizi değiştirelim. Şöyle bir mor bir renk alalım. Evet. Şimdi burada hamle sırasının kimde olduğuna bakıyorum. Hemen beyazlarla hamle yapacağım. Siyah nokta olmadığı için gördük. Beyazlar siyahın bir taşını yiyebiliyor. Hemen bakıyorum. Kalenin gidiş alanlarına sol tarafa sağ tarafa baktım. Yok. E, piyonlarıma bakıyorum. Yok. Bu piyonuma bakıyorum. Yok. Ama ata baktığım zaman gidebildiğim alanları şöyle çarpılayalım. Çarpılayalım. Evet. Gidebildiğim yerlere çarpı işareti koyarsam ve herhangi bir taşa denk geliyorsa, evet burada piyona da denk geliyor ama koruması var. Onu yemiyorum. Burada fil var. Hem daha yüksek puanla hem de bedava duruyor. O zaman ne yapıyorum? Hemen onu yiyerek bu e, korunmayan taşı alma konusunu da halletmiş oluyorum. Eğer hamle sırası siyahlarda olsaydı o zaman ne yapacaktık? Tabii taşımızı hemen geri çekecektik ki böylece taşımızı kaybetmemiş olacak.
Zaten e, iki piyona üç piyonluk bir durum var. Ata fil var, kaleye kale var. Beyazlarda bir piyon üstünlük var E, gibi gözüküyor. Ama şurada da üç tane piyon, üç piyon. Dengeli. Ama hamlenin kimde olduğu önemli burada. Gördüğünüz gibi hamle beyazlarda olduğu için siyahların önüne geçiyor. üç puan önde olmak da satrançta çok önemli. Atla iki tane piyon temizleseniz, atı verseniz bile iki piyon fazlamız olacak. O iki piyonla geçer piyon elde edip oyunu alabiliriz. Kaleleri değişiriz. Böylece oyun bizde olur. Bu sayfada diğer sorular da aynı onun gibi Satranç Akademisi adım bir kitabında. Onları da aynı şekilde çözebilirsiniz. Ben e, bu konunun çok kolay olduğunu düşünüyorum ve e, sizlerin de çok kolayca yapabileceğini biliyorum. O yüzden şimdiden başarılar.